Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tarih genel tekrar videomuzun dördüncüsünü inceleyeceğiz. Bugün Osmanlı Devleti'nin duraklama ve gerileme dönemi ile ilgili sorularımız var. Hemen başlayalım. Avusturya ile yapılan hangi anlaşma ile Avusturya vergiye bağlanmış ve Avusturya Arşidükü Osmanlı Sadrazamına denk sayılmıştır? İstanbul Antlaşması arkadaşlar. Don ve Volga nehirlerini birleştirerek Karadeniz ile Hazar Denizi'ni birbirine bağlamayı amaçlayıp Rusların güneye inmesini engellemeyi hedefleyen Osmanlı Sadrazamı kimdir? Don Volga projesi olarak da karşımıza çıkar bu. Sokullu Mehmet Paşa'dır. Kıbrıs hangi Osmanlı padişahı döneminde fethedilmiştir? İkinci Selim'dir. Osmanlı'nın yükselme döneminde denizlerde aldığı ilk yenilgi hangisidir? İnebahtı Deniz Savaşı'dır. Burada Osmanlı'nın donanması yakılmıştır. Osmanlı Devleti'nin doğuda en geniş sınırlara ulaştığı antlaşma hangisidir? Ferhat Paşa Antlaşması'dır. İran'la yaptık. Sancak sisteminde son kez eğitim görüp Kanuni'den sonra ise ordunun başında sefere çıkan ilk padişah hangisidir? Üçüncü Mehmet'tir arkadaşlar. Kanije Kalesi savunması ile ünlenmiş Osmanlı Paşası hangisidir? Tiryaki Hasan Paşa. Sancağa çıkmadan Osmanlı tahtına geçen ilk padişah hangisidir? Birinci Ahmet'tir. Birinci Ahmet'in taht kavgalarını engelleme için, engellemek için oluşturduğu kardeş katli yasasını kaldırarak yerine ailenin en yaşlı üyesinin tahta geçmesi gerektiğini belirten sistemin adı nedir? Ekber ve Erşet, Erşet sistemidir. Ekber ve Erşet diyor ki ailenin en yaşlı, en akıllısı tahta geçsin, hiç taht kavgasına gerek kalmasın diyor. Osmanlı Devleti'nin Avusturya'ya karşı sağladığı siyasi üstünlüğün sona ermesi ve Osmanlı Padişahı ile Avusturya Arşidükü'nün eşit sayıldığı antlaşma hangisidir? Zitvatorok Antlaşması'dır. Birinci Ahmet döneminde İstanbul'da Sedefkar Mehmet Ağa tarafından yapılan ve Avrupalılarca Mavi Cami olarak da bilinen yapı hangisidir? Sultanahmet Camii'dir arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde ilk defa padişahlığın babadan oğula geçmesi kuralını bozarak kardeşinin arkasından tahta geçen hükümdar hangisidir? Birinci Mustafa'dır arkadaşlar. Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı düşünen ve bu yüzden de Yeniçeri isyanı sonucunda öldürülen Osmanlı padişahı kimdir? İkinci Osman'dır. Genç Osman olarak da bilinir.
Döneminde ortaya çıkan sorunları şiddet ve yasaklarıyla bastıran, ayrıca Bağdat Fatihi olarak da bilinen Osmanlı padişahı kimdir? dördüncü Murat'tır. Devletin içinde bulunduğu sorunlara çözüm bulması için dördüncü Murat'a rapor hazırlayan önemli devlet adamı kimdir? Koçi Bey'dir. Koçi Bey Risalesi var. Kendi geliştirdiği takma kanatlarla uçmayı başaran bilim insanı kimdir? Hazarfen Ahmet Çelebi. Roketle uçma denemesi yapan bilim insanı kimdir? Lagari Hasan Çelebi. Osmanlı donanmasının yirmi dört yıllık bir kuşatma sonucu ele geçirdiği ada hangisidir? Girit Adası'dır arkadaşlar. dördüncü Mehmet döneminde gerçekleşen ve bir grup devlet adamının çınar ağacına asılmasıyla sonuçlanan olaya ne ad verilir? Çınar vakası ya da diğer adıyla Vakayı Vakvakiye olarak da adlandırılır bu olay. Osmanlı'da modern anlamda ilk denk bütçeyi hazırlayan devlet adamı kimdir? Tarhuncu Ahmet Paşa'dır arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin batıda en geniş sınırlara ulaştığı anlaşma hangisidir? Bucaş Anlaşması'dır arkadaşlar. Lehistan'la yaptık. Osmanlı'nın Rusya ile yaptığı ilk anlaşma hangisidir? Bahçesaray Anlaşması'dır. Osmanlı Devleti'nin ikinci Viyana kuşatması sonucu başarısız olması sonrası Avrupalı devletlerin bir araya gelerek oluşturduğu birliğe ne ad verilir? Kutsal İttifak adı verilir. Kutsal İttifak hangi ülkelerin katılımıyla oluşmuştur? Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu var. Venedik Cumhuriyeti, Malta Krallığı, Lehistan Litvanya Birliği, Rus Çarlığı burada Kutsal İttifakı oluşturmuşlardır. İkinci Mustafa'nın devleti İstanbul yerine Edirne'de yönetmeye çalışması ve bu sırada Şeyhülislam Feyzullah Efendi'nin yönetimde etkin olması üzerine çıkan ayaklanma ya ne ad verilir? Edirne olayı adı verilir. Osmanlı Devleti'nin Kutsal İttifak karşısında aldığı yenilgi üzerine Batı'da büyük ölçüde toprak kaybettiği ilk antlaşma hangisidir? Karlofça Antlaşması'dır arkadaşlar. üçüncü Ahmet döneminde Pasarofça Antlaşması ile başlayıp Patrona Halil isyanı ile sona eren döneme ne ad verilir? Lale Devri adı verilir. Lale Devri'nde ilk Türk matbaasını açan kişiler kimlerdir? İbrahim Müteferrika ve Said Efendi'dir. Matbaada basılan ilk eser hangisidir? Van Kulu Lugatı'dır arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde ilk kez geçici elçi olarak yirmi sekiz Çelebi Mehmet Efendi nereye gönderilmiştir? Paris'e.
Lale Devri'nde yapılan yenilikler nelerdir? İstanbul'da çini ve kumaş fabrikası açılmıştır. Yalova'da kağıt fabrikası açılmıştır. Tulumbacı Ocağı yani itfaiye bölüğü oluşturulmuştur. İlk kez çiçek aşısı uygulanmıştır. Doğu ve Batı klasikleri Türkçe'ye çevrilmiştir. Barok ve Rokoko tarzı birçok mimari eser yapılmıştır. Bu dönemde minyatür ustası Levni ve şair olarak da Nedim önemli isimlerdendir. Lale Devri'nin sona ermesine sebep olan ve başkentte bulunanların yani yönetimdekilerin zevk ve sefa içinde yaşaması ve yapılan büyük israflar sonucu ekonomik sıkıntı çeken halkın çıkardığı isyan hangisidir? Patrona Halil isyanıdır. İlk kez askeri alanda Avrupa tarzı ıslahatlar uygulayan ve Avrupa'nın askeri üstünlüğünü kabul eden padişah kimdir? Birinci Mahmut'tur arkadaşlar. Avrupa'nın üstünlüğünü kabul eden ilk padişah. Birinci Mahmut döneminde askeri anlamda teknik subay ve mühendis yetiştirmek için açılan okulun adı nedir? Hendesanedir. Üçüncü Mustafa döneminde çıkarılan bir kanun ile ilk kez iç borçlanmaya gidilmiştir. Bu durum hangi isimle adlandırılmıştır? Esam senetleri ya da Esam Kanunu olarak adlandırılır arkadaşlar. Culus bahşişini hangi padişah kaldırmıştır? Birinci Abdülhamit. Osmanlı'nın savaşta Rusya'ya kaybetmesi sonucu imzalanan hangi anlaşma ile Kırım'ın bağımsızlığı kabul edilmiştir? Küçük Kaynarca Anlaşması'yla Kırım'ın bağımsızlığını kabul ettik. Osmanlı Devleti'nin dağılma döneminin başlangıcı olarak da kabul edilen ve Rusya ile kaybedilen bir savaş sonrası imzalanan anlaşma hangisidir? Yaş Anlaşması'dır. Fransa'nın Doğu ticaret yolları üzerinde egemen olmak için saldırmasıyla başlayan seferde Napolyon komutasındaki Fransız ordularını yenen Osmanlı komutanı kimdir? Cezzar Ahmet Paşa'dır. El Ariş'te Fransız ordularını yenmiştir. Üçüncü Selim döneminde yapılan yeniliklere verilen genel isim nedir? Nizam-ı Cedid'dir arkadaşlar. Üçüncü Selim döneminde danışma nitelikli oluşturulan meclise ne ad verilir? Meşveret Meclisi adı verilir. Nizam-ı Cedid adında batılı tarzda bir ordu oluşturuldu üçüncü Selim döneminde. Bu ordunun masraflarına karşılanması, masraflarının karşılanması için kurulan hazineye ne ad verilir?
İradı Cedid arkadaşlar. Şöyle bir toparlayacak olursak, bir e, tekrar bakacak olursak. üçüncü Selim dönemindeki yeniliklere genel olarak Nizam-ı Cedid denir. Artı üçüncü Selim'in batılı tarzda oluşturduğu ordunun adı da Nizam-ı Cedid. Ayrıca Nizam-ı Cedid ordusunun ihtiyaçlarını karşılamak için de İradı Cedid adında bir hazine oluşturmuştur. Ordunun başında sefere çıkmayan ilk Osmanlı padişahı kimdir? İkinci Selim'dir arkadaşlar. Sokullu Mehmet Paşa'nın sadrazamlık yaptığı padişahlar kimlerdir? Kanuni Sultan Süleyman, ikinci Selim ve üçüncü Murat dönemlerinde sadrazamlık yapmıştır. Avusturya'ya karşı kazançlı çıktığımız son anlaşma hangisidir? Vasvar Antlaşması'dır arkadaşlar. Eğri Fatih olarak da bilinen Osmanlı padişahı kimdir? üçüncü Mehmet'tir. Osmanlı Devleti'nde duraklama dönemi içerisindeki yükselme dönemi olarak adlandırılan ve bu dönemde etkili olan sadrazam kimdir? Köprülü Mehmet Paşa'dır. Köprülü Mehmet Paşa kendisine sadrazamlık teklifinde teklifi bulunulduğunda şart sunarak, sunarak bu teklifi kabul etmiştir. Öncelikle kendisini garanti altına almak ve yeniliklerin, yapacağı ıslahatların korunmasını sağlamaya çalışmıştır. İlk kez tazminat ödeyen Osmanlı padişahı kimdir? Bir de ona bakalım. Birinci Abdülhamit'tir arkadaşlar. En kısa sürede, en kısa süre tahtta kalan Osmanlı padişahı kimdir? Beşinci Murat'tır arkadaşlar. Çok kısa bir süre tahtta kalıyor. Osmanlı Devleti'nde ilk ıslahat girişimcisi olarak kabul edilen padişah kimdir? İkinci Osman'dır. Ancak Yeniçerileri kaldırma planını biraz çabuk dile getirdiği için Yeniçeri isyanı sonucunda öldürülmüştür. Arkadaşlar bugünkü elli soru ve elli cevap videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda ise Osmanlı'da demokratikleşme hareketlerine bakacağız. İkinci Mahmut'tan başlayarak yapılan yenilikler ve demokratikleşme hareketlerini inceleyeceğiz. Mutlaka onlara da göz atmayı unutmayın.